Yasamanın çalışma düzeni içindeki en önemli organlardan bir tanesi Başkanlık Divanı'ndayız. Başkanlık Divanı, Meclis Başkanı, başkan vekilleri, katip üyeler ve idare amirlerinden kurulu bir organdır Başkanlık Divanı. Bir meclis başkanı, 4 başkan vekili, 7 katip üye, 3 de idare amiri olarak düzenlenmiştir. Ancak katip üyelerin ve idare amirlerinin sayısı arttırılabilir sevgili arkadaşlarım ihtiyaca binaen. Peki kim bunlar? Yani bu başkanlık divanındaki bu organlar kimlerden oluşturulur? Hepsi milletvekilinden. Yani buradakilerin hiçbiri dışarıdan birileri değil. Bunların hepsi milletvekilidir. Milletvekilleri içinden belirlenir. Şimdi bunlar bir seçimle tabii kurulan bir organ burası. Peki yasamanın ilk günü, yani normal seçimler, genel seçimlerimiz bittikten sonra yasamanın ilk günü meclise başkanlık eden kimdir? Bu seçimler yapılana kadar meclisin en yaşlı üyesi. Meclisin en yaşlı ikinci üyesi ise başkan vekili olarak görevlendirilir. Meclisin milletvekilleri içindeki en genç 6 üyesi de divana oturtulur. Dolayısıyla geçici başkanlık divanıyla aslında meclis açılışını yapar. Meclisin toplanmasından itibaren ya da ikinci devre seçim varsa önceki başkanın süresinin dolmasından önce 10 günlük bir süre vardır. Sevgili arkadaşlarım, başkanlık seçimi 10 gün içinde yapılan bir seçimdir. Bu 10 günün ilk 5 gününde adaylar belirlenir ki adaylık için parti gruplarının başkanlık için aday göstermesi mümkün değildir hatırlarsanız. İlk 5 günde adaylar belirlenir, ikinci 5 günde de gizli oyla bir seçim yapılır. 4 turlu bu seçimin birinci turunda adaylar arasında üye tam sayısının 3'te 2'sini yani 400 milletvekilinin oyunu alan aday meclis başkanı seçilir. Bu çoğunluğu tutturan biri yoksa ikinci tura geçer. Yine 400 milletvekilinin oyu aranır. Hala bu çoğunluğu tutturan biri yoksa üçüncü tura geçer. Üçüncü turda üye tam sayısının salt çoğunluğu yani 301 milletvekilinin oyu gerekir ki hala seçim tamamlanamadıysa dördüncü tura artık üçüncü turda en çok oy almış iki aday arasından seçim yapılır ve dördüncü turda en fazla bu iki aday arasında en fazla oy alan meclis başkanı seçilmiş olur. Başkan vekilleri, katip üyeler ve idare amirleri ise parti gruplarının sandalyesi oranında bir sayıya göre belirlenir ve ona göre seçilir. Bir yasama döneminde başkanlık divanı için iki kere seçim yapılır. Birinci seçilenin görev süresi 2 yıl, ikinci seçilenlerin görev süresi ise yasama dönemi bitene kadardır sevgili arkadaşlarım.
Komisyonlardaki gibi, aynı komisyonlardaki gibi başkanlık divanında görev alan, hani başkan vekilleri, katip üyeler, idare amirleri, parti gruplarının sandalyesi oranında temsiliyetle oluşturulmuştu ya. Bu üyeler içinde, başkanlık divanı üyeleri içinde mensubu olduğu partiyle bağı kopan, parti grubuyla bağı kopan ya da o grup, parti grubunun grup olma niteliği kaybolan partiye mensup başkanlık divanı üyelerinin üyelikleri sona erer. Başkanlık divanındaki görevleri yani sona erer. Sevgili arkadaşlarım, peki Meclis Başkanlık Divanı ne yapıyor? Aslında meclisi yönetenler sevgili arkadaşlarım bunlar. Biz kendi içlerindeki görev dağılımına bakacak olursak bizim için en önemli kişi burada meclis başkanı, temsiliyeti de yasamanın bir temsilcisi olarak da en üstteki makamı olarak da önemli. Meclisi sadece yasamayı dışarıda temsil edendir. Genel kuruldaki görevleri yönetir. Yani genel kurul oturumlarını yönetir. Başkanlık divanına başkanlık eder. Başkanlık divanının gündemini hazırlar ve dahi başkanlık divanının kararlarını uygular. Danışma kuruluna başkanlık eder. Efendim, tutanak dergisi ve tutanak dergisi özetlerinin düzenlenmesini denetler. Komisyonları denetler elbette ki. Divan kararlarını uygular dedik. Meclisin bütün idari, mali ve kolluk işlerini yürütür. Meclisi dışarıda da tanıtıcı faaliyetler yürütür meclis başkanı. Başkan vekilleri başkan yerine genel kuruldaki oturumları yönetir. Genel kuruldaki görevleri yürütür yani başkan vekilleri meclis başkanının tutanak özetlerinin düzenlenmesini denetler. Katip üyeler tutanakların tutulmasını denetler, tutanak özetlerini yazar, genel kurulda evrak okur, söz sırasına kaydeder, oyları sayar, yoklama yapar. İdare amirleri ise adından da belli aslında başkanın yürütme vasıtasıdır. İdari mali kolluk işlerinde başkana yardım eder idare amirleri. Özel törenleri idare eder. Meclis bütçe teklifini meclis başkanına sunar. Meclis giriş kartlarını dağıtır idare amirleri. Şimdi bunlar da bizim için kritik olan aslında bir mesela meclis başkanı ve başkanın yokluğunda genel kurulu yöneten başkan vekillerinden biz bir hakkaniyet bekleriz. Toplantı yönetimini hakkaniyetli yapsın, tarafsız olsun, bunu bekleriz. Bunu düzenlemek için, hani tarafsızlığı düzenlemek için kural koyucu bu kişilerin, başkan ve başkan vekillerinin partilerinden istifa etmeleri gibi bir şey öngörmemiş. Ama demiş ki meclis başkanı ve başkan vekilleri demiş, meclis içinde veya dışında kendi görevinin gerektirdiği haller dışında mensubu oldukları partinin hiçbir çalışmasına ne yapamazlar? Katılamazlar. İçeride veya dışarıda partili partili davranmayın demiş yani. Hani partinden istifa etmenize gerek yok ama hani partili partili davranmayın ki nitekim siz toplantıları izlediğinizde görüyorsunuzdur. Meclis başkanı ya da başkan vekilleri kendi kişiliklerine dönük ya da çalışmalara dönük bir şey olmadığı sürece tartışmaların herhangi bir tarafı değildir.
Bu bir. İkincisi ve en önemlisi ise meclis başkanı sevgili arkadaşlarım hiçbir oturumda, başkan vekilleri ise sadece yönettikleri oturumlarda oy kullanamazlar. Meclis başkanı hiçbir oturumda kullanamaz, başkan vekilleri ise sadece yönettikleri oturumlarda oy kullanamaz. Son olarak şunu söyleyip kapatmak isterim. Sevgili arkadaşlarım, ortada henüz seçilmiş bir başkanlık yokken meclisin en yaşlı üyesi geçici olarak başkanlık yapar dedik. Doğru mu? Seçilene kadar. Ama bir de seçilmiş bir başkanlık var ama makamda bir boşalma olduğunda ne olur? Başkanlık divanında bir boşalma oldu. Başkanlıkta boşalma oldu. O zaman da sevgili arkadaşlarım yeni başkan seçilene kadar en yaşlı başkan vekili geçici olarak başkanlık yapar. Tamam mıyız sevgili arkadaşlar?